Evet. Şimdi bir görev Hilgur'un Laid'i gördük. Bir göreve giderken. Şöyle daha demin kaydı bitirdim. İvar köyüne giderken dedim ki üst patikayı kullanayım. Şurada bir köprü var. Köprüyü kullanmaktansa Hilgur'un Laid'ine geldik. Burada bir adamla konuştuk. Aşağıda tapınakta birileri varmış. Onu savunacağız. Ölü çağıranmış adam. Bizim tabii koskoca baltamız var. Anasını meftun meftun dinlemeyiz valla. Kadim Nortçi diyor. Kar üzümü alırım. Meftun falan dinlemeyiz biliyorsunuz. Şöyle third person'da yapacağım ya. Ama burada da bir kapı var. Bu kapıyı açmadan gitmem. Hoppa. Vazoyu arayabilir miyim? Teşekkürler. Bir kuvvet iksiri için ölüyorduk az kalsın. Aha. Ruh cevheri. Al. Dur lan şu şarapları alayım, satarım. Elma var. Elmaları salla. Kanka kalk yatağına yat. Beni dellendirme. Teşekkür ederim. Şarapları alabilir miyim? Kılıçlarını bilerek almıyorum. Ne oluyor lan? Huzursuz muzursuz anlamam. Tokadı koyarım, oturturum aşağı. Altını da alayım senin. Senin üzerindeki altını da alayım. Okunu da alayım. Yayın zaten var. Şarapları aldık. Seni bir arayalım. Altın post miğfere gerek yok. Nord şarabı, cartı curtu. Bunlar ne lan böyle? İlk defa böyle mezarlık. Ha. Ateş yeteneğini kullanıp aslında altlarını yakabilirdik. Çok basit bir kilit var. Açar mıyız? Açtık. Şöyle yaptık mı açılır. Açıldı valla. Kilit açma 29 oldu.
Hey, those belong to my family. Fine, take whatever you want. So long as you help me get rid of Talos.
Sen reis benden mumyalama aleti, mumyalama aleti, mumyalama yapılmadığı için almıyorum. Sarımsak al.
No, Aunt Agna. Oh, Talos, why didn't I go in with her?
Kanka kusura bakma da alacağım yani hani. Seni mi dinleyeceğim bir de? Kaseyi bile aldım.
He's barred the door. Gods only know how he's filing the bodies of my ancestors in there.
Dur bekle, şurada kapı var.
Agna once told me it's a secret.
Bekle bu oğlum. İlk buraya gidelim. Buradan loot çıkar güzel. Bakayım. Meftunları arayacağız. Hançer mançer. Huzursuz. Gel bakayım böyle abisi. Bayağı şu an huzurlusun büyük ihtimalle. Tın. Öldürün şunu bu oğlum, her şeyi biz mi yapacağız ya? Ha sandık. Bekle, iskeletleri karmaşık. Dur bekle ya. Maymuncuğum çok az. O zaman böyleli. Minicik daha kaydırırsam olur. Bak oldu. Altın, demir zırh gereksiz. Bunlardan daha fazla altın çıkaranız. 17 bundan çıktı. Valla doğru dedim. İşlemin imparatorluk zırhı mırhı. Altın. Gümüş kolye gereksiz. Para da etmiyor çok. Altın. Kemik tozunu alacağım bu arada. Bilmiyorum, belki yolu uzattım. O kapıdan girseydim hemen bitebilirdi görev de. İvar köyüne gidene kadar da görev yapmış oluruz yani. Hem iyi olur bize de.
We should get after Vals Veran before he does more damage.
Bu gizli kapı nerede?
Tell you more about it when we are nearby.
Bura mı gizli kapı bu oğlum? İskelet var burada bir. 7 altın. 10 10 o 100 örümceği diyor. Vur kafaya oturtur aşağı bu oğlum. Örümcek zehrini alırım. Örümcek ağı, sıçan kuyruğu. Tamam. Buradan mı? Büyük ihtimalle buradan, başka yol yok. Kılıca mılıca gerek yok. Tokatlamış mıyız lan biz bunu yanlışlıkla? Ya da örümcek öldürmüş bunu. Büyük ihtimalle öyle oldu. İyileştirme iksiri. Bak burada uyuyanlar var. Anasını satayım. Kim itiyor oğlum beni? Yatalım aşağı. Ağır zırh var üstümüzde. Kemik tozunu alayım seni. Bura kalabalıkmış be bir tık.
Kişi sayısını azaltırsam tık tık vurduk kafaya, oturdu aşağı hepsi. Şunun okunu alayım. Ok önemli. Bunda oku varmış.
This looks like the area Agna told me about.
Şimdi
She said that the bear would show the way.
3, 4. Burada kapı anahtarı gibi bir şey var. Bütün amblemlerden var. Bütün her şeyden var. Neyse şimdi diğer kapıya gidelim. Çünkü burada bir şey kalmadı. Diğer kapıdan büyük ihtimalle hoppa deprem oluyor. <clears throat> Bekle kanka, gidiyoruz hemen. Buradan değildi pardon. Buradan da. Lady'ye dikkat ediyorum kankam yani. Buradan gidelim hemen. Bu kapıyı açmadık. Bu kapı büyük ihtimalle. Diğer taraftan engellenmiş. O zaman buradan devam. Acelen ne diyor? Acele edelim moruk yani. Ben başka bir göreve gidiyorum. Benim için zaman değerli. Gelmişsin bana lallul çekiyorsun. Oo. Yakut çıktı içinden. Çok bir şey çıkmıyor ama olsun. Al altınları, devam et yoluna. Şimdi kanka. Ben burada bir puzzle gördüm. Ama o puzzle'ı, işaretleri neye göre koyacağım bilmiyorum. Ya da bu gizli kapı dediğiniz şahıs nerede? Kesin bunun arkasından bir yerden giriliyor. Ama
You found it. The passage goes through the sarcophagus.
<laughs> onu satayım, tekte buldum.
I don't like this. But we'd better keep going.
İyileştirme iksiri. Bunlar diğer meftunlara göre çok şey yani. Güçlü, huzursuz meftunlar. Sago'nun da Meftun şarkısı var. Acaba anlamı ne meftunun? Onunu satayım, tek dokunuşta kırıldı. Oo, kırıldı lan. Basit. Efsun'a çok gerek yok. Bunları satarım belki. Efsun kullanmam diye düşünüyorum ama daha kaç bölüm yapacağım, kaç bölüm çekeceğim bilmediğim için belki
Where Val's is holed up. Let's Get in there and put an end to this.
Aha geldik. Dur ben bunu ararım. O 160 lira çok bir şey değil.
The dead should be made to serve the living.
Dur bekle. Biz bu adamla kapışacağız mı? Şu büyü atanları bir tokatlayalım. Sonrasını düşünürüz. Dur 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 dur, çok güçlü çok güçlü. Ayaz direnci var mı? Yavaş ölüm zehirini at. Hastalık tedavisi, kilit açma, kuvvet iksiri. Savunucu diyor. Engelleme daha fazla hasar. Tılsım, yanılsama, zayıf zehirleme, iksir. Bekle lan senin amına koydum vals versindir ne? Dur dur dur, Goldir sana vuruyormuşuz bu oğlum. İyileştirme iksiri basayım en iyisi ben. Nerede o? Nerede o göt? Gel buraya. İki hit vurduk. Meftunları tokatlayalım. Haça maça yapıyorlar. Z miydi? Z'ydi galiba. F miydi lan? Yüce Lord'u tokatlayalım ilk önce. Bekle şimdi. Sen nereye ışınlanıyorsun görmüyorum ki. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Küçük şerefsiz seni. Senin üzerin doludur amına koyayım. Ölü çağıranmış.
Thank you for your help with Vals.
Allah senin. Ne demek ne demek.
Please take this.
Goldir konuşacağız. Bekle kankam. Şu Lord'un satarım ben bunu. Ametist.
Dagda.
Gümüş yüzük var üstünde. Goldir neredesin?
I have things I should see to, but go ahead. Whatever I... After that, thanks again for your help.
Ne demek kankam ama ben buraya bakmadan gitmem. Yani kimse umurumda olmaz. Altın kolyeyi alayım, altınları alayım. Sen zengin olacaksın ha göt. Ben o kadar iş yapmışım.
Ork kılıcı. Bu ne lan? Kıvraklık mıvraklık diyor. Eyvah. Ha çıktık. İyi bari tamam. Elf kılıcı kaç vuruyor lan? Silahlara bakayım. Hançer, parlak hançer var elimizde. Benim elimdeki ne kadar? 43 vuruyor. O 35. Fark var hoca ya. Kanka biz kaçıyoruz gel. Lady'ye gel. Gidiyoruz. Şarap marap her boku aldık gidiyoruz gel. İvarya'ya gideceğiz. İvar köyüne gidiyoruz gel. Skyrim'e. Hadi go to Skyrim. Adamı yardımımızı ettik. Levelimizi atladık. Seviyemizi atladık burada. Sağlığımız bir tık düşük. Burada ne yenilememiz lazım? Başkalaşım değil, tılsımlama değil. Demirciliğimiz çok güçlü de değil. Ağır zırh yapacağız burada. Ağır zırh derecesi %40 artıyor. Arttı. Aha burada bizim War. Sen Lady'ye gelirsin biz gidiyoruz. Hızlıdan. İnsanlar video izliyor sıkılmasın. Şimdi bu köprüden geçeceğiz. Ve nasıl nereden gideceğimi bilmiyorum. Sadece yolu takip ederek gideceğim. Farklı bir şehre mi geleceğim acaba diye düşünüyorum. <clears throat> Buradan gitmeyeceğim ya. Çok merak ettim o yolu ama İvar köyüne de gitmem lazım. Yaklaşmışız bence. Mağara var. Mağarayı açayım da ışınlanırım buraya. Aa kaleyi açayım ilk. Şehir mehir olsaydı iyiydi de. Dur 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 dur.
Never should have come here.
Tamam kanka gelmem vallahi. Atma yetenek sikerim belanı. Lady'ye gitme gitme gitme. Öleceksin gitme. Ha. İlla uğraştıracağım bu Amol köyüyle bizi. Çırakmış bir de. Ağzına sıçarım çırağını. Ya gel. Gel buraya. Gel kafa vura vura öldüreyim seni gel.
Don't you see?
Eşek ya. Mini. Tamam. Ne var lan sizde? Neyiniz var? Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına vurdum gel. Yakaladım seni bak. Gördün. Tılsımlama tezgahı var. Sandığı arayalım. Ruh cevheri çıktı iyi. Gel burayı da arayalım bedavadan. Amol Kalesi'ne gidelim gel.
Selamun aleyküm. Ben ölmedim de sen öldün galiba ya şu an. Da. He kankam. Karmaşık bir sandığınız var. İçi doluysa alırım. Çok da karmaşık değilmiş yani. Zırhlar, mırhlar, iyileştirme iksirleri, peynirler. Aldım bu arada hepsini. Kusura bakmayın. Lady'ye da hasar kim veriyorsa onu öldürmeye geliyorum. Şunu bas. Ateş direnci vardı bende sanki. Ateşe direnç iksiri. İyileştirme iksirlerini bas. İyileştirme iksiri. Gel. Ateş direnci bastım. Aa! Aa! Hareket edemiyorum lan. Göte bak. Oğlum ölüyorum lan, yardım et.
Miserable life! No more! Must have scared him off. No more!
Benim loot'u almaları ne demek biliyor musun? Uf. O adamlar gelişti demek. İksir. Ateş direnci. Yanılsama, zehir iksiri. 15 zehir versin seriden bunları tokatlayalım. Gel. Nerede lan bu götler? Burada değil mi? Gel buraya. Seni öldürmezsem götüm. Aa, ibneye bak ya. Efsun düzeltme diyor. Örümcek zehri. Bastım bile. Gel buraya. Gel buraya, sen bayağı güçlüsün. Buz direncim yok. Gel. Amına koydum. Kafayı vura vura öldüreceğim bunları. Çırakmış. Allah belasını böyle çırağın ağzımıza sıçtı. Ara şunu, çal içindekileri yut. Ayaz tuzu al bunu. Değeri iyiymiş. Şifon yeri ara. Ayakkabı falan filan. Fakirhane. Daedra kitabı. Pura işi Ura işi alacakaranlık ve şafak olan. Tan diyarları arasındaki büyü. Ay gölgesi, güllerin anası ve gece gökyüzünün kraliçesi olarak bilinir. Boethia, işi yalan ve komplo, gizli cinayet planları. Bunu alayım. Ben ona göre kendimi Daedra arkadaşı edineceğim. Kendi oynayışıma göre bu çantaları aldım kanka ben.
Bu ne lan elimdeki? Demir cenk baltası. Eh anasınınki be. Bir dakika kusura bakmayın bir. Bir dakika bakayım. Evet geldik. Kaleyi de tokatladık. Tokatlamaya devam edeceğiz. Gök kubbe. Skyrim'e geri dönelim.
Oh.
Ne oldu lan? Kaleyi aldık, fethettik kaleyi. Gel gidiyoruz şimdi. Kaleyi çalmışlar bu oğlum direkt. İvar köyüne. Bizim at nerede? Naksım naksım. Gel buraya. Çırak mırak herkesi tokatladık. Sığınak bulduk. Farkında bile değilim. Bence buradan gidersek buluruz. Böyle gideceğiz. O kim lan? Ya uğraştıracak biri olmasın ya. Ne oldu?
Never should have come here.
Buraya hiç gelmemeliydim mi? Lan geldim işte. Vampir diyor, vampir. Lan gel buraya. Amına koydum vampiri. Gel gel. Yiyecekler nerede? Şarap diyor. Sağlığımı yenileyim de öyle döveyim. Vampir esiri. Vampiri şimdi sikmeyeyim vampiri. Vampir zırhı var. Onu satayım bir dakika lan. Giysiler. Çantaları aldık değil mi? İyi bari. Zırh eldiveni, madalyonu, çanta, miğfer, zırh. 50 veriyor bu arada. Vampir zırhı da iyidir be ama. Bakayım. Vampir zırhı değil. Neyse bu da yanımızda bulunsun giysi olarak. Lan atı al, atı al. Atı unuttuk almayı. At nerede lan?
Atı nereye park ettim lan ben? Onu satayım. Keskin diş geliyor bir tane. Keskin diş gözü kürkü aldım bile. Bizim at yok oldu büyük ihtimalle. Aa burada. Neyini yok olmuş? Kaçmış korkudan hayvan. Sakin ol kankam, ben seni bırakır mıyım hiç tek? Bırakmam yani, anladın? Ben ölersem sen de ölersin. O yüzden ölmemen için sana destek oluyor. Buradan böyle İvar köyüne bu kadar zorlanacağımı hatırlamıyordum giderken. Bizim Lady'ye ölmez ya kurtlara karşı. Keşke ona da at alabilsek. Sen köye doğru gitmiyoruz be. Sanki dağın tepesine çıkıp dağın tepesinde esir kalacağız gibi bir hissiyat var içimde. Ya video İvar köyüne giderim, orada hani görevi tamamlarım olaraktı da İvar köyüne giderken olacak büyük ihtimalle başlığı. Hani olay ona dönüşecek gibi. Çünkü bayağı bir şey yaşadık köye gidene kadar. Köy inşallah yukarıda bir yerdedir de bu aşağı inmeye çalışmayız bir de. Bu halimizle. Onu satayım. Bir şey diyeyim, çok iyi be. Dur lan atı durdurayım öyle bakayım. Aynen bakayım. Şansıma atın götünü görüyoruz. Evet. Çok iyi manzara. Şuraya geleyim de. O ne lan? Yeti mi lan o? Ben kaçar hoca. Belki bir şeyi açarız da buraya hızlı teleportlanırız falan diye düşündüm de. Şu anlık yokmuş be sanki öyle bir şey.
Köye yaklaşmışız zaten. Şurada bir checkpoint gibi, buraları beğendim çünkü. Tamam. İvar köyündeyiz artık. Saklı Ocak höyüğünü de keşfettik. İvar köyüne atı park edelim. İvar köyünde kimle konuşacağım ben?
The Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar.
Merhabalar.
Such a thing has not happened. Hundreds.
Buradan gidiyormuşuz, pardon.
On your way up the 7,000 steps again, Klimmek?
Ama
Not today. I'm just not ready to make the climb to High Rock.
ay yok oldu.
The path isn't safe.
Bulutlar kapadı orayı. 7000 basamak diyor. Burası 7000 basamak mı? 7000 basamak çıkacağız. Hadi bakalım. Bu neymiş? Taş tablet. İnsanın doğuşundan da önceydi. Hükmederdi. Sözcükleri iyiydi Seda. Seda. Gerekmedikçe söylemezdi. Onun için ayrı yeri göğü yok edebilirlerdi. Kuvvet iksiri. 300 saniye boyunca 20-20 artar diyor. Artmıyor şu an. Heh. Sana da özel bir vuruş yapayım ama ilk önce sistem hızlı kaydet yapacağız. Hızlı kayıt yaptık. Örümcek zehri işimize yarıyor sonuçta. Ben burada biraz takılırım. Yan görev falan varsa bu çevre içerisinde yapılabilecek. Buralarda takılabilirim bu arada. Ben burayı cidden sevdim. Görüntü olarak da atmosfer olarak da çok hoş, tatlış bir köy. İvar köyü oyunda. Daha tatlıları var mıdır? Vardır belki. Ama 7000 basamak çıkacağım, o yüzden şu an düşünemem. Atla çıkmıyorum. Mütevazi ise biraz o yüzden. Sırtımızda çantamız. Bu arada oyun boyunca ilk defa çanta takıyorum. Ama bir sürü çanta aldık. Onları satacağım sabah olduğunda aşağı inip. Merhaba kanka.
Need something? I did. Strange days when the monks will do that. They're not the sort to take visitors. Some folk who make the trip leave them food or other essentials.
Bu adam hizmetçi gibi bir şey.
But not to make conversation.
7000 basamak o köprünün aşağısındaki insanlar da büyük ihtimalle öyle. Sıra sıra bunlar volta atıyor yukarı. Bir şeyler bırakıyorlar ve iniyorlar. Büyük ihtimalle olan bu. Yani orada dönen bir şey bu. Ananı keskin diş. Kar keskin dişi. Oha, çok vuruyor, çok vuruyor.
Zehir iksiri. Eyvah. Yiyecek yok. Ay bir şey yok yani. Yapabileceğim bir şey yok. Kırmızı elma. La Lady'ye yardım et. Ölüyorum amına koyayım. Oğlum bu keskin diş neymiş amına koyayım. Göz möz verdi de götümüzden kanı alıyordu valla. İyileş bir an önce. Yerim keskin dişini bu oğlum. Boku yedik büyük ananı satayım. Hay ananı. Neyse biz o basamaklara çıkacağız. Bir sonraki bölümde olsa çıkacağız. Neydi lan? İvar köyüne de geldik. Videoyu bence burada da bitirebiliriz. Diyecektim ki biz neredeyiz? İvar köyündeyiz. İyi bari. Tamam biz şuralara çıkacağız. Şuradan aşağı. Öldük yani bir tık. Bir sonraki bölümde çıkarız. Haydi görüşürüz.